Merhaba arkadaşlar, Pasifik Okyanusu'nun ortasındaki cennet ada topluluğu olan Fiji'den hepinize selamlar. Fiji'nin başkenti Suva diye bir yerde yerel bir pazardayım. Elimden geldiği kadar size Fiji'deki yaşamı anlatmaya çalışacağım. Böyle geldim, aralarına oturdum, böyle bula dedim. Burada bula merhaba demek. Daha doğrusu yaşam demek. Herkes her yere her zaman bula diye sesleniyorlar. O zaman videoda biz de bula diye başlayalım.
Fiji Adaları bize binlerce kilometre uzakta, okyanusun ortasında dünyanın en küçük ada ülkelerinden bir tanesi. Fiji biz en çok Fiji sularıyla biliyoruz. Ama Fiji benim çocukluğumdan beri takvim yapraklarında gördüğüm inanılmaz tropikal coğrafyasıyla hayallerimi süsleyen bir yerdi. Ve ben de bu hayalimi gerçekleştirdim ve bu videodan önce dört Fiji videosu yayınladım. Bu izlediğiniz videoda ise yaşamını, ekonomisini, pazarlarını ve sokaklarını göreceğiz.
Turkuaz Denizi ile tatil cenneti olarak bilinen bir ada. bin sekiz yüz yetmişlerde falan İngiliz sömürüsü altına giren bir ülke. Daha sonra yüz yıl boyunca sömürü altında kalmış. İngilizler tarafından bu ülkeye Hintliler getirilmiş ve şu anda nüfusun yarısını Hintliler oluşturuyor. bin dokuz yüz yetmişte bağımsızlığını alan bir ülke. Ülke kurulurken Hintliler ve Fijiler beraber kurmuşlar. Beraber yönetmeye başlamışlar ülkeyi. Daha sonra darbe üstüne darbe yaparak Fijiler tekrardan kendi egemenliğini almışlar. Kendileri yönetiyorlar şu anda. Ülkede yine hala büyük bir çoğunluk Hintli. O yüzden ülkedeki dinin yüzde otuz küsürleri Hinduizm'den oluşuyor. Geri kalan Fijiler Hristiyanlar burada. yüzde sekizlik falan da bir Müslüman topluluğu var diyebilirim. Hey! <laughs> Ülkenin ana geçim kaynağı da burada şeker ihracatından oluşuyor. Sanayinin üçte birini şekerler oluşturuyor. Sonra turizm geliyor. En büyük geçim kaynaklarından bir tanesi de turizm. Yıllık dört bin dolar kişi başına düşen milli gelirleri var. Nerede sizi görseler bula diye bağırıp sesleniyorlar. O anlamda çok güzel, çok keyifli. Herkes de böyle sıcakkanlılar. Başka ülkelerdeki o soğukkanlılık, kimse size soru sormuyor. Misafirperverlik duygusu burada çok gelişmiş. Güler yüzlü Fijiler diyebilirim. Milattan önce bin yıl öncesine kadar bulunan bazı kalıntılar var buradaki yaşama dair. Yamyamlık kültürü burada varmış çok öncesinden. Yamyamlık iki temel yamyamlığa ayrılıyor. Bir tanesi kendi aile içindeki insanları yiyen yamyamlık türü. Diğerisi de diğer insanları yiyen yamyamlık. Aşağı bırakacağım makaleden ayrıntılı olarak okuyabilirsiniz. Çok güzel makale hazırlıyoruz. Tropikal bir iklime sahip. O yüzden pazara gittiğiniz zaman inanılmaz tropikal meyveler görebiliyorsunuz ve gerçekten ucuz alabiliyorsunuz. Ananasından tutun da avokadosuna, işte mangosundan tutun da çeşit çeşit bir sürü tropikal meyveler var burada. En güzel şey de kokusu muhtemelen. Çok güzel kokuyor tropikal meyvelerin olduğu bir pazar. Birazcık da fiyatlardan bahsedelim. Mesela bir Fiji doları yaklaşık olarak üç liraya denk geliyor. Şu muzun kilosu üç Fiji dolarıymış. Yani bir buçuk Amerikan doları diyebiliriz. Organik yumurta fiyatını sordum. O da yaklaşık olarak otuz üç tanesi on bir Fiji doları. Yani beş dolara otuz üç tane yumurta alabiliyorsunuz. Kava, Fijilerin çok önemli bir içeceği. Bu kökü alıp eziyorlar, tozunu çıkartıyorlar. Sonra sıcak suyla karıştırıp bir içecek haline getiriyorlar. Önemli olan her şeyde kullanıyorlar. Birisi doğduğu zaman kullanıyorlar ya da karşılama içeceği olarak kullanıyorlar. Düğünlerde kullanıyorlar. Eve yeni biri geldiği zaman kullanıyorlar. Yeni bir bebek olduğu zaman kullanıyorlar. Kilosu yaklaşık altmış Fiji doları, yani otuz Amerikan dolarına denk geliyor diyebiliriz. Bir kilodan bir sürü aylarca yeteceği içecekleri çıkıyor.
For so long. Oh, and I've been thinking about the past, and it keeps me going on. Oh, and I can't stop, no, I don't stop. It's only I can see. Even if I end up all alone, I know my destiny. Well, my mama told me we all bleed the same sun. Oh,
Bu ülkede komik bir olay yaşanmış zamanında. iki bin sekiz mi ne? Bağımsızlığını alıyorlar ya bunlar. İngiltere'yle bir anlaşma yapıyorlar. İngiltere de bunları İngiliz bilmem ne şeyinden çıkartıyor işte iki bin dokuzda falan. Ama bu anlaşmanın kağıdını bunlar kaybediyor. Sonra İngiltere'den bunun kopyasını istiyorlar falan. Bayağı gündeme gelmiş o zaman da. Bağımsızlığını kazandığın kağıdı kaybediyorsun. Gördüğünüz gibi Fiji'de trafik soldan akıyor. Nedeni belli zaten. İngiliz sömürüsü altında kalmış, uzun süre böyle yaşamış bir toplum. Kaldığımız evdeki ev sahibimiz bizi etrafı gezdiriyor. Onun sayesinde böyle bir sürü farklı farklı yerleri görebiliyoruz. Pazara da getirdi sağ olsun. İngiliz sömürüsü altındayken burada çalıştırılmak üzere Hindistan'dan bayağı bir Hintler getiriliyor. Dolayısıyla ülkenin büyük nüfusunu onlar oluşturuyor şu anda. Daha sonra onlar anlaşamayınca Fiji'lilerle Hintliler, Hintlilerin büyük bir çoğunu Hindistan'a göç etmek zorunda kalıyor. O dönemde de ekonomik durgunluk yaşıyor Fiji burada. Beraber yaşıyorlar şu anda ama bayağı bir sorun da yaşıyorlarmış. O yüzden böyle her bir beş senede bir darbe yiyen bir ülke aslında. Ne kadar mutlu olsalar da hello. Ne kadar mutlu olsalar da insanlara karşı kendi içinde bir anlaşmazlıkları var. Burası da A V M'leri gibi bir yer böyle. İçerisinde sinemadan tutun da yiyecek yerlerine kadar, alışveriş yerlerine kadar bir sürü şey. Bildiğimiz A V M ama biraz da eski tarzda. Hani her şeyin atıldığı, böyle yerlerin biraz kirli olduğu. Pazarımsının kapalı hali. Gelin buradan da bir sugar tank içelim. Kokonat var. Sugar kamışının suyu var yani dünyanın her yerinde olan, tropikal ülkelerde genellikle. Şimdi buradan ondan içeceğiz. Bir bardağı iki dolar, yani bir Amerikan dolarına denk geliyor. Fiji'ye gelmek hakkında konuşacağım birazcık. Türklerden vize istemiyor. En güzel yanı o. üç ay kapıdan girerken selam diyorsunuz. Basıyor size damgayı gönderiyor. Onun için uçak biletleri muhtemelen buraya gelmenin ve burada tatil yapmanın en zor ve en pahalı kısmı olacaktır. bin bin beş yüz dolara gidiş dönüş uçak bileti alabileceğinizi düşünüyorum. Ben aşağı link bırakacağım bu arada. En ucuz uçak biletleri nereden bulabilirsiniz diye. Her video çektiğimde mutlaka aşağı bakın. Genellikle anlattığım şeylerle alakalı sizin işinize yarayacak linkleri oraya bırakmaya çalışıyorum. Bunlar da Fiji'lerin kendilerini korudukları silahlar yani. Önceden bunlarla kendilerini koruyorlarmış ya da bunlarla hayvanları öldürüyorlarmış falan. Şöyle bir silahları var. Ucu ağır, böyle ucu da şöyle sivri, çeşit çeşit yerli silahları var burada.
Aynı şekilde şöyle değişik bir şey var. Fiyatı ne kadarmış bu arada? bin iki yüz elli Fiji doları, yani altı yüz elli Amerikan doları falan şu. Baksanıza bayağı ağır, devasa bir şey. Do you know how to use this?
That's the neck breaker.
Net breaker. How? Show me.
Just gonna put this on the neck and break them.
Uh-huh. Aa, okay. Buraya dayayıp böyle boynu öldürmelikmiş.
But this is a neck breaker with double head.
So there is also one head too.
We all normally use this type. But this one we use this for torturing, and this one if the body is too heavy, just put it on your jaw and just drag them over. And this one is to steal the bar from here, you're gonna have a ball from underneath. Uh,
Bu da mesela yine aynı şurada o boyun öldürme kitleme yeri var. Bunu da öldürdükten sonra şuraya takıp böyle seni şuradan sürüklüyorlar bununla. O yüzden şurası yapılmış. Tabak gibi bir şey koyuyorlar. Dökülen kanları da buradan kasa doldurup içiyorlar. Böyle bir silah işte. <laughs> Burada da tüm bunları nasıl kullanıldığına dair bilgiler var.
Slow down, mama. Why you talk so mean? Good Lord, Nashville, it ain't what it seems. Got nice clubs and nice shows, boogie down at the bar, fiddle tunes and old make
Büyük şehirlerde taksi fiyatları bir buçuk Fiji dolarından başlıyor. Genelde şehir içi beş dolara falan her yere gidip gelebiliyorsunuz. O anlamda taksiler ucuz ve kullanışlı diyebilirim.
But hey,
Bay bay. <laughs> Kaldığımız evden ayrılıyoruz. Otobüse bineceğim. Buradan Nandi'ye yaklaşık üç buçuk dört saat süreceğini tahmin ettiğim bir otobüs yolculuğu yapacağım.
पूरे Fiji के लिए लागू है। का इलाका छाया हुआ है।
Could you turn off the air condition?
Justin Trudeau की पत्नी को कोरोना वायरस के लिए Positive test किया गया है,
Set.
Yes.
इसके लिए isolation में चले जाएंगे।
Şimdi otobüs garına gidiyoruz. Yaklaşık on dört dolar bu arada.
Trudeau का मानना ये अलग होना अलग है है Trudeau.
İki büyük şehir arasındaki yolculuk otobüs yolculuğu on dört dolar. Takside beş dolar falan tutuyor.
hold on, sugar. Why you look so sad? Come on now, mama. Ain't nothing here so bad. Got fast cars, movie stars, party on down the street. With Mary Jane, good cocaine, plenty down there to eat. You can double down, throw some dice, you can take off now, don't think twice. But hey, don't you wanna play?
Taksici abiyle muhabbet ediyoruz da diyor ki burada taksiciler asla emniyet kemeri takmaz diyor. Diyorum niye takmaz da burada tehlikeli değil mi diyor. Yok diyor, takmak daha tehlikeli diyor. Çünkü arkadan diyor akşamları boğazlıyorlarmış. Seni soyuyorlarmış o zaman. İlk defa emniyet kemeriyle ilgili soygun duydum yani. Kriminal olaylar o kadar yüksek değil bu ülkede. Enteresan bir bilgi yani.
Burada çeşitli otobüsler var. Üstü açık olanlar, yanı olanlar daha kısa mesafeler gidiyor. Genelde beş, on, on beş civarı. on beş verdiğimiz mesela otobüs daha lüks bir otobüs. Buradan da diğer şehre Nandi'ye giden bir otobüs. Sun B M adında bir markayla gidiyoruz. on beş dolar, on beş Fiji dolar, yedi buçuk dolara yani. üç buçuk dört saatlik bir yolculuk yapacağız bununla.
Little by little, day by day, I'm caught in the middle. Where all I feel is the ice get.
Ve başladığımız noktaya tekrardan döndük. Suva'dan yaklaşık dört saatlik bir otobüs yolculuğundan sonra Navala köyüne gitmeden önce bu evdeydik. Kaldığım evi çok beğendiğim için tekrardan Airbnb'den buraya tuttum dönmeden önce. Elimden geldiği kadar üç hafta süren, dört haftaya yaklaşan Fiji seyahatimde gözlemlediğim deneyimlerimi paylaşmaya çalıştım. İşte buradaki tatil anlayışından tutun da yerel halkın nasıl yaşadığına dair elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Benim için çok güzel bir seyahat oldu Fiji. Biliyorsunuz videonun başlarında söylemiştim. Fiji benim hayalimdi. Ütopyaydı. Ütopya gibi bir yerde gitmek için. Ve buradayım şu anda. Hayalim gerçek oldu bir yandan. Bu Fiji videosunda da buradaki insanlar nasıl yaşadığını anlatmaya çalıştım. Pasifik'in ortasındaki bir ada ülkesinin yaşamını gözlemleme fırsatım oldu benim için. Şimdi bu videoyu burada kapatıyorum ve bundan sonra çok ilginç bir yere gideceğim. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Ben çekerken çok keyif aldım. Çünkü deneyimlerimi aktarmak benim en sevdiğim şey muhtemelen. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.
I'm a coward at my best. Nothing was said, but it's done.